Bundan sonraki yaşamımızda, Bundan sonraki burada aldığımız eğitim uyarınca, aldığımız eğitim uyarınca her, zaman sever, her zaman iyilik sever, dürüst ve çalışkan olacağımıza dürüst ve olacağımıza, vatanımızı ve milletimizi çok sevip, vatanımızı ve milletimizi çok sevip, hangi işte çalışırsak çalışalım. yapacağımıza? Evet yapacağımıza. İnsani değerleri koruyup gözeteceğimize? İnsani koruyup gözeteceğimize, inandığımız, tüm üstüne, i̇nandığımız tüm değerler üstüne. Öğretmenlerimize ve ailelerimize? Evet. Şimdi içeri alalım.